Aşağıdaki tabloda kristal katılara ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre tablodaki hangi özellikler K F bileşiğine ait özelliklerdir? K F bileşiği potasyum, metal, flor, ametal, iyonik bileşik. İyonik bileşikler arkadaşlar kristal katılarda bir katı türüdür. Tanecikleri arasında elektrostatik çekim kuvveti. Elektrostatik çekim kuvveti iyonik bileşiklerde görülür. Evet. İletken özellikteki katılardır. İyonik katılar iletken değildir katı halde. Dolayısıyla hatalıdır. Düşük erime noktasına sahiptir. Hayır, buna ait değildir. İyonik katıların erime noktası genellikle yüksektir. Sert ve kırılgan özelliktedirler. Evet, doğrudur. O zaman bir ve dördüncü özellik uyumludur. Aşağıda verilen katılardan hangisi taneciklerin istiflenme şekline göre diğerlerinden farklıdır? Taneciklerin istiflenme şekillerine göre dediğimiz zaman amorf ve kristal katı olarak sınıflandıracağız. Amorf katılar ayrı bir sınıf olacak. Kristal katılar kendi içinde dörde ayrılacak. İyonik katı, moleküler katı, kovalent katı, metalik katı şeklinde ayrılacaktır. Bakalım. Plastik amorf katıdır. Kuru buz kristal katılardan moleküler katıdır. Grafit kristal katılardan kovalent katıdır. Sofra tuzu kristal katılardan iyonik katıdır. Toz şeker kristal katılardan moleküler katıdır. Moleküler katılar. Şunların hepsi arkadaşlar, şunların hepsi nedir arkadaşlar? Kristal katı, kristal katı. Şu ise amorf katı. O zaman A seçeneği farklıdır. Aşağıdakilerden hangisi kristal katıların bir özelliği değildir? Belirli bir erime noktaları vardır. Kristal katıların belli bir erime, kaynama noktası var. Belli bir yoğunlukları var. Belli bir geometrik düzenleri vardır. Bunlar doğru bilgiler. Camsı geçiş sıcaklığına sahiptir. Camsı geçiş sıcaklığı amorf katılardır. Hani biz katıları ikiye ayırıyorduk ya, kristal katı ve amorf katı. Kristal katıların belli erime, kaynama noktaları var ama amorf katıların belli bir erime noktası yok. Belli bir yumuşama aralığı var. Buna camsı geçiş sıcaklığı diyorduk. Dolayısıyla bu şık hatalıdır. Sıcakta akışkan hale geçebilirler. Evet, ısıtıldıklarında akışkanlaşırlar. Doğru. Akıcılık kazanırlar. Sertlikleri genellikle nedir arkadaşlar? Yüksek. Aşağıda verilen katı örnekleri ve sınıflandırılması eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Katı örneği olarak tereyağı amorf katıdır arkadaşlar. Dolayısıyla doğrudur. Cam amorf katıdır ama moleküler katı dediği için hatalıdır. Sodyum klorür iyonik bileşik olduğu için iyonik katı sınıfındadır. Evet. Naftalin moleküler katıdır. Doğrudur. Elmas kovalent katı sınıfında yer alır. Doğrudur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır.
Saf bir maddenin katı halde elektriği iletmezken sıvı halde ilettiği, erime ve kaynama noktasının yüksek olduğu biliniyor. Buna göre özellikleri verilen maddeyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Birim hücrelerden oluşur. Eğer katı halde elektriği iletmiyorsa, sıvı halde elektriği iletiyorsa bu iyonik birleşiktir. İyonik birleşiklerin en küçük yapı birimi birim hücredir. Dolayısıyla birim hücrelerden oluşur. Doğrudur. Yapısında bulunan tanecikler yüklüdür. İyonik bileşikler artı ve eksi elektrostatik çekiminden oluşuyor. Doğrudur. Camsı geçiş sıcaklığında bulunur. Camsı geçiş sıcaklığı amorf katıların özelliğidir. Suda çözünmezler. İyonik bileşikler suda çok iyi çözünür. Dolayısıyla bir ve ikinci yargımız doğru olacak. Aşağıda bazı kristal türleri ve türlere ait örnekler verilmiştir. Buna göre kristal türleri ile örneklerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru yapılmıştır? Kovalent katı dediğimiz bütün atomları arasında kovalent bağlar bulunan katılardır. Dolayısıyla bir direkt silisyum karbüre gidecek. Moleküler katı molekülleri arasında hidrojen bağı, dipol dipol veya London etkileşimi birden fazla veya en az biri bulunuyorsa bunlara moleküler katı diyoruz. Şu şuraya gidiyor. İyonik katı ise artı yüklü katyon ve eksi yüklü anyon arasında oluşan katılardır. Ya da metal ve ametal arasında oluşmuş katılara diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde eşleştirdiğimizde B seçeneğine gideceğiz. Aşağıda N A C L'nin kristal örgü yapısı verilmiştir. Buna göre N A C L katısıyla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Birim hücrelerden oluşur. N A C L sodyum klorür. Sodyum artı klor eksi iyonik bir bileşik olduğu için en küçük yapı birimi birim hücredir. Birim hücrelerden oluşur ifadesi doğrudur. Katı halde elektrik akımını iletmez. Evet. İyonik bileşikler katı halde elektrik akımını iletmez. Kuarts ile aynı kristal yapıya sahiptir. Hayır arkadaşlar, kuars kovalent katı sınıfında yer aldığı için yer almaz. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki seçeneği olacaktır. Aşağıdaki tabloda bazı kristal türleri ve karşılarında örnekleri verilmiştir. Buna göre verilen örneklerden hangi ikisi yer değiştirirse tablodaki tüm örnekler doğru eşleşmiş olur. İyonik katı magnezyum klorür iyonik bir katıdır. Doğru eşleşmiş. Moleküler katı olarak şurada H iki O var. Direkt şu şununla eşleşir. Kovalent katı silisyum oksit yani kuars, bu da şöyle eşleşir. Metalik katı kalsiyum olarak verilmiş. O zaman iki ve üç yer değiştirirse ya da B ve C yer değiştirirse olay biter. Aşağıda bazı katı türleri ile örnekler karışık olarak verilmiştir. Buna göre verilen karışımların türleri ile örneklerin eşleştirilmesi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Moleküler katı bakıyorum kuru buz C O iki, Doğru. Amorf katı plastik eşleştirmesi, kovalent katı ise elmas eşleştirmesi olarak yapılacaktır. O zaman şöyle yapalım. biri C ile eşleştirelim. birin C olduğu iki şık var. ikinin B olduğu zaten B seçeneğine gidiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda amorf katılarla ilgili bazı bilgiler doğru ya da yanlış olanlar tik işaretiyle gösterilmiştir. Numaralandırılmış olarak verilen bilgilerden hangilerinde tik işareti hatalı kullanılmıştır? Belirli geometrik şekilleri yoktur. Amorf katıların belli bir geometrik şekli yoktur. Doğrudur. Yumuşamaya başladığı sıcaklığa camsı geçiş sıcaklığı amorf katıların en belirgin özelliğidir. Doğrudur. Hatalı vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu yargı hatalıdır. Belirli bir erime noktaları vardır. Amorf katıların belli bir erime noktası yoktur. Dolayısıyla yanlıştır. Tanecikleri düzensiz istiflenmiştir. Evet, gelişi güzel istiflenmiştir. Ruj, tereyağı, mum, plastik gibi örnekler verilebilir. Evet arkadaşlar, bunlar amorf katılara örnek olarak verilebilir. Dolayısıyla iki numaralı hatalıdır. Moleküler yapısı verilen grafit katısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tanecikleri düzenli şekilde istiflenmiştir. Kristal katıların tanecikleri düzenli bir şekilde istiflenmiş. Elektrik akımını iletir. Grafit ileten tek ametaldir. Belirli bir erime noktası bulunmaz. Bulunur. Kristal katılarda belli erime noktası var. Amorf katılarda belli bir erime noktası yok. Yumuşama aralığı var. Dolayısıyla bu bilgi hatalı olmuş. Atomları arasında kovalent bağ vardır. Doğrudur. Ağ örgülü kristal sınıfında yer alır. Doğru bilgidir.